Şöyle çekiyor. Evet. Şimdi anlatabilirsin Cemal aynı zamanda.
Ne yapıyoruz? Tabii ki çok güzel bir kuzu butumuzu soyuyoruz. Kemiksiz yapıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Hemen beş setini de yapacağız arkasına. Ne, ne diyoruz? Hemen burada inciğini alıyoruz. İnciğini hemen üstünden çıkardık. Şöyle hemen üstünün zar, zarını alayım. İnciğin zarı çok önemlidir arkadaşlar. Buraya koyduk.
Şimdi böyle izleyenler diyordur ya ne var ki bunda? Bıçağı keskin, yeri uygun.
Evet. Hem evet.
Halbuki yıllar kaç yıl oldu Cemal? Yılların kırk yıllık bir kasap.
kırk yılı buldu. Evet. Bakın burada hemen şu anda çıkartıyoruz. Kemiğinde et kalmayacak.
Sakın evde denemeyin.
Şöyle göstereyim. İşte bu. Abi beş setini çıkartayım hemen sana abi.
Hı hı. beş set dediğimiz içerisinde bunun
Evet. Kuzu butunda beş set çıkartıyoruz burada hemen. Ne diyoruz? Şurada hemen alayım şöyle. Trancı. Bünyan yapmak için incik kapağı. Burada hemen bir şey vardı. Zar vardı. Zarı hemen açıyoruz.
yumurtası mı bu?
Bonfile başı.
Bonfile başı.
Evet. Şuradaki zarı alıyoruz. Çıkardık. Burada kuyruk sokumu var. Burada Adana'da yapmış olduğumuz kebapçıların yüzde sekseni orijinal yarı kara budur. Orijinal yarı karamız budur. Nuardan. Bu da kontor nuardır. Bu et çok sert bir ettir. Bunu sadece haşlayıp da yapabilirsiniz. Veya yemeklerde sote yapmak istiyorsanız haşlayıp da yapabilirsiniz. Beşli set. Ne dedik? Kontor nuar, bonfile başı, nuar, incik kapağı, tranç, kuyruk sokumu. Bana sorsanız etin en güzel yeri tabii ki kuyruk sokumu.
Kuyruk yağına en yakın olan yeri.
Evet, kuyruk sokumu en yumuşak yerdir. Burada da tabii ki koçumuzu hemen alalım. Şuradan parmağımızı takalım koçumuz.
Adana'da erkek eti yenmesinin sebebi nedir Cemal? Sen?
Erkek eti, erkek eti neden yapılır? Ee, neden çok o kadar üstüne düşülür arkadaşlar? Erkek eti mangalı gördüğü zaman pembeleşir. Mangalı gördüğü zaman kendini çekmez, bırakır.
Evet.
Dişi eti mangalı görünce çeker ve siyahlaşır. Onun için erkek etinin aroması daha yüksektir.
Koku olur diyorlar bile dişi etinde.
Hayır, koku yok, koku yok. Sadece çeker, siyahlaşır. Ve küçücük bir şey kalır.
Hmm. Hı hı. Evet, bunları durdurduk şimdi.
Şimdi hemen şey yapalım.